Akıllı otel odası. Son zamanların en çok konuşulan konusu yapay zeka. Teknolojinin gelişimiyle birlikte hayatımızın neredeyse her alanına dokunuyor diyebiliriz. Akıllı teknoloji ürünleriyle tasarlanan otel odaları müşteri deneyimini arttırmanın yanı sıra işletmecilerin de işlerini kolaylaştıracaktır. Geleceğin otel odası denince akla ilk gelen başlıklar yapay zeka, robotlar, akıllı giriş sistemleridir. Sesli komutla çalışan pek çok mobil cihaz ve uygulamanın ardından sizin sesinizi tanıyacak ve verdiğiniz komutlarla isteklerinizi yerine getirecek akıllı otel odaları da hayatımıza dahil oluyor. Sesli komut sistemleri sayesinde ışıkları ve perdeleri kapatıp açmak, oda ısısını ayarlamak, televizyon ve benzeri araçları açmak mümkün hale geliyor. Akıllı saatler, teknoloji gözdesi otelleri de etkisi altına alıyor. Artık sadece adımlarımızı saymak ya da nabzımızı ölçmek yerine saatinizden, gözlüğünüzden veya başka bir aksesuar üzerinden odanıza sipariş verebileceksiniz. Yüz tanıma ve parmak izi giriş sistemleriyle misafirlerin otele giriş çıkışları, bilgi depolama ve saklama işlemlerini kolaylaştırırken bunun yanında ön büro işlemlerinde de hız kazanılması hedeflenmekte. Otel ve restoranlarda test sürüşüne başlayan robot garsonlar işletmecilerin maliyetten tasarruf etmesini sağlar ve aynı zamanda iş gücü açısından da işte o robotlar yorulmak nedir bilmeden çalışıyorlar. Son olarak şimdilik bir ütopya gibi görünse de teknoloji çok hızlı ilerlemekte ve daha ulaşılabilir olmaktadır.